Evet, Erzincan'daki özel müteahhit firmalara ait kamyonlar özellikle karayollarındaki kontrol noktasını yükledikleri ağır istihap hadleri nedeniyle bypass edebilmek için alternatif güzergah olarak Akyazı beldesindeki bu karayolunu kullanıyor.
Oldu mu?
Evet, bazı özel müteahhit firmalara ait kamyonların aslında normalde burada görmüş olduğunuz Ulaştırma Bakanlığı'na ait kontrol istasyonu denetiminden geçtikten sonra mevcut karayoluna devam etmesi gerekiyor. Evet, ağır ağır denetim noktasından geçen kamyonlar lastiklerinden alınan ağırlık ölçümleriyle birlikte karayollarında istihap hadlerine uyup uymadıkları buradan kontrol ediliyor. Evet, ekranlara da yansıyacağı üzere değerli izleyiciler, aracın yükünün karayollarına uygun olup olmadığının tonajının net bir şekilde ekranlardan buradan kontrol edilebiliyor. Ağır tonajlı vasıtalar taşımaları gereken yükün neredeyse iki katı fazla yükle taşıdıkları için bu görmüş olduğunuz yeni yapılan karayoluna da ciddi oranda zarar veriyorlar. Özellikle yolun belli kısımlarında mevcut çökmelerde meydana geldiğini buradan söyleyebiliriz.